Selam arkadaşlar, ben Pınar Gümüştekin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir açılımla geldim. Böyle bir enerjim de güzel. Çok pozitif başladım. Böyle nasıl diyeyim size, çok güzel güzel haberler alıyorum çalıştığım arkadaşlarımdan. Artık danışanlarım değil, onlar benim canlarım. O yüzden böyle mutlu mutlu oluyorum. Bugün mesela mutlu, çok güzel bir haber aldım. Diyorum ya her zaman imkansızın, imkansız diye bir şey yoktur. İmkansızın içerisinde bile bir imkan var arkadaşlar. İmkansız yani, siz atarsanız imkan yaratmış oluyorsunuz. O yüzden inanmak başarmanın yarısı değil tamamıdır. Ee, o güzel enerjilerinizle, doğru yönlendirmelerle bu hayatta isteyip de elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, sevdiğiniz olsun ya da kopamadığınız bir ilişki olsun, işinizdeki başarısızlıklar olsun, ailevi problemler olsun, anne baba aranızdaki problemler olsun özel. Bunların hepsi için bir çözüm var arkadaşlar. Ben çok güzel kişiye özel tılsım çalışmaları yapıyorum. Ee, son zamanlarda bahsediyorum. E, çünkü sizlerin de bilmesi gerekiyor. Ben tek tarot e, danışmanlığı ve uzmanlığı eğitmenliği yapmıyorum. İlişki koçluğu, yaşam koçluğu, spiritüel e, koçluk, R iki ve e, özel kişiye özel çalışmalar yapıyorum. Totalinde yedi günlük ve yirmi bir günlük çalışma oluyor ama böyle yani maşallah bugün e, bir danışanım o kadar mümkün değildi ki yani tek bir şey istedi. Kendi diledi yani ben söyle, bana söylemedi, sonrasında söyledi. E, kırk sekiz saat dolmadan gerçekleşmiş istediği şey. <laughs> O yüzden inanılmaz mutluyum onun adına. Selam olsun. O kendini çok iyi biliyor şu anda. İsim vermeyeyim. E, canımsın, senin, senin adına çok çok mutlu oldum. Yani o yüzden şifalandırmak, iyileştirmek, e, uzaklaşmak, yakınlaştırmak, hayırlısını dilemek sizin elinizde ve kendiniz için, hayatınızdaki insan için birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım mı? Aklımdaki kişiyle bugün ne diyoruz? Aramızdaki engeller kalkabilecek mi? Bu üçüncü kişiler gidecek mi? Gündemimizde ne var? Psikolojisi nasıl? Ne yapıyor, ne yapacak? Bugün onlara bakıyoruz. Aranızdaki engellere. Çünkü son zamanlardaki benim gündemim, keza sizin gündeminiz hep bu üçüncü kişiler sizi rahat bırakacak mı? Aranızdan gidebilecek mi? Ne yapılması gerekiyor? Şu an buraya iki tane aldık, çok konuşacak. Mevcut durumunuz bu erille, bu dişille ne? Bugün ona, aa koydum kartları. Bak sen, eyvahlar olsun.
Bir dikkat dağınıklığı var. Bu kişiyle alakalı bir kararsızlık çalıştırıyor sanırım. Bir adaptasyon problemi var. Hemen enerji bana şu anda direkt geçti. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun canlarım. Her zaman söylediğim gibi her zaman buradayım. Bu bir kolektif açılımdır. Herkes uyum göstermeyebilir. Ee, benden özel danışmanlık almak isterseniz hayatınızla alakalı, yani tarot danışmanlığı adı altında ilişkinizle alakalı birçok konuda size yardımcı olmaya hazırım arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok zor değil. Açıklamalar kısmında iletişim numaralarım, Instagram adresim ve WhatsApp adresim mevcut, mevcut der ve başlarım. Bugün bunu çok konuşturacağım. Bu üçüncü kişiler ne yapıyormuş, neler yapıyorlarmış, gidiyorlar mıymış, ne istiyorlarmış? Bugün bayağı bir konuşsun bakalım. Hadi morun enerjisi, güzel enerji gelsin bize. Şuraya da böyle koydum ki suyumu. Hmm. En, en sonki videomda aşırı negatif enerji yüklüydü. Boğaz çakramda bir tıkanıklık oldu. Çok zorlanmıştım. O yüzden bugün çok güzel bir şey hazırladım kendim için. Enerji dolu bir su soda karışımı. <laughs> Hadi bakalım canlarım, bütünün hayrına olur inşallah. Duymak istediğiniz bütün güzellikleri duyarsınız. Başlayalım mı? Enerji çekmiyorum. Zaten bize mevcut enerjide e, her şeyi söyleyecek. Gündemi de söyleyecek. Hadi bakalım başlıyorum arkadaşlar. İnşallah bütünün hayrına olur. Ah ha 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 ha. Arkadaşlar, e, bu kişi şu anda çok ciddi bir e, yaşam <laughs> savaşı veriyor. Yani sizinle alakalı, e, üçüncü kişilerle alakalı. Yani öyle bir enerjide ki hem sizi kaybetmek istemiyor hem de karşı tarafı, yani aradaki üçüncü kişiler, engeller, engellerle de yolunu düzgünce ayırmak istiyor. Yani sizin aranızda bir köklü bir, nasıl diyeyim size, bağ var. Yani onunla ilgili bir e, sıkıntınız olmasın. Çünkü gelecekle ilgili bu e, kişi, aklınızdaki kişi, eriliniz, dişiliniz sizin için bir istikrar gösterecek. Hani belki bugüne kadar benim için ne yaptı ki? Her zaman e, beni ikinci plana attı, benim için gerekli özveriyi vermedi, benim sorumluluğumu alamadı diyorsunuz bile olabilirsiniz şu anda. Böyle içime, onlar kulaklarıma doğru geliyor. Ama merak etmeyin, bunlar hep böyle, nasıl diyeyim size, Biraz mantık çalıştıran bir karakter olduğu için biraz da narsist, öz bencilliği tamamıyla yerinde, her şeyin farkında olabilen, geleceği görebilen, yani olasılıkları değerlendiren bir karakter. O yüzden her zaman duygularını kontrol edebildiği için belki de kendinizi az seviliyor zannediyor olabilirsiniz. Şu anda tek isteği bu kişinin maddi manevi zorluklara düşmemek sizinle alakalı olan bu süreçte. Ve diyor ki, aa, bakın şu anda mesela en son çok ciddi bir kavga etmiş olabilirsiniz. Her yerden engellemiş olabilirsiniz. Çok ciddi kırıcı sözler söylemiş olabilirsiniz karşılıklı. Ama merak etmeyin, arada bitmeyen bir dava olabilir. Boşanma davası, e, belki de iflas ediyor. Maddi olarak zor zamanlar geçiriyor. Bu kişi bu süreci bekliyor. Hani aranızdaki engeller kalkacak mı dediğinizde e, sizden asla vazgeçmemiş, sosyal medya üzerinden sizi takip ediyor olabilir, kendi arkadaşları üzerinden sizi gözlemliyor olabilir. Lütfen çok dikkatli olun. Bu kişiyle alakalı her zaman söylediğim bir şey var. Beklemeye devam ederseniz kişiden e, o yoğun enerjinizi bu kişiye verirseniz bu kişi sizi kaybetmekten korkmaz. Çünkü spiritüel gerçeklik var. Yani bu spiritüel enerji bu kişiye gittiği zaman bu kişide şu algı oluyor. O beni bekliyor zaten ya. Ben giderim nasıl olsa, kapım açık. Ama siz mevcut enerjinizi, enerjinizi bu kişiden çektiğinizde daha sakin, daha sükutta, daha sabırlı kaldığınızda karşınızdaki kişi diyor ki aa, o beni arardı, yazardı ya da aktif olarak şöyle yapardı, böyle yapardı. Sonra benden vazgeçti mi diye bir korku çalıştırmaya başlıyor. Biliyorsunuz bizi yöneten her zaman korkularımız ve kaygılarımız, maalesef herkes bu durumu kontrol altına alamıyor. O yüzden eğer bunu yapamıyorsanız yine her zaman söylediğim gibi benden yardım alabilirsiniz. Bu kişi sizden vazgeçmemiş. Şu an uzaktan uzaktan sizi izliyor, sizi gözlüyor. E, bu kişi için şifa çalışması yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve gerçek düşüncesinde ne var biliyor musunuz? Ah ah ah. Ne var biliyor musunuz? Söyleyeyim mi size? Ah ben size söyleyeyim. Diyor ki ah şu kayıplardan kurtulsam. Kendimi özgür bırakmak istiyorum. Yani artık hayatımın kontrolümü kendi elime almak istiyorum. Sanki bu ilişkiyi siz değil de üç, üçüncü kişiler yönetmiş birlikteliğiniz boyunca. Bu kişi sizinle alakalı hiçbir zaman kendi öz iradesiyle karar verememiş. Şimdi de mesela sekiz gün sekiz hafta, ayın sekiz, on sekizi, yirmi sekizi, sekiz aylık bir süreç de olabilir. E, bu zamanda, bu zaman diliminden beri beklenmedik kayıplar, böyle kaos, tartışma, e, can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar yaşamış olabilir bu kişi. Çok zor bir zaman.
Aslında tek istediği sizinle tekrardan bir araya gelip aradaki engelleri kaldırabilmek ama kendinde o gücü bulamıyor. Yani biraz bu kişi negatif enerjilere maruz kaldığı için biraz çekilmiş arkadaşlar. Yani inançsız, göstereyim mi? Korkuyorum diyor yani, bakın. Eriliniz, dişiliniz çok korkuyor şu anda. Yani umut etmek istiyorum, iyileşmek istiyorum, tekrardan bir araya gelmek istiyorum ama benim savaşacak gücüm yok diyor. Yani çok yorulmuş ya, çok e, arada derede kalan, korkan bir karakter var karşımızda. Yengeçler, akrepler buradalar. Ah yengeçler, yengeçler böyle zaten. Bazen çok korkarlar. Ama korkmayın, aranızdaki engeller ne zaman kalkacak dediğimde, başarabilecek mi dediğimde, evet gelecekte sizinle ilgili bir yuva, bir birliktelik hayali var. Eğer bu kişiye zaten hayal kurdurabildiyseniz, çünkü sizden asla vazgeçemez. Mümkün değil. Her zaman diyorum ki hayal kurmayın, hayal kurdurtun. Bakın güneşiniz hep var. Bu kişi de sizinle hayal kurduğu için ona hayal kurdurtmuşsunuz. on gün, on hafta, ayın onu, yirmisi, otuzu ya da bu onuncu ay itibariyle inşallah on saat sonra <laughs> hayatınızda çok güzel bir adım olacak. E, bu kişiden haber alabilirsiniz. Bu kişi size çok güzel bir haber verebilir. İlişkinizle alakalı. E, sizden bir konuda yardım isteyebilir. Biraz özveri, biraz anlayış isteyebilir. Biliyorum beni dinleyen taraf çok yoruldu. Bakın diyor ki aynen. Üçüncü kişi ne zaman gidiyor dediğimde altı gün altı hafta, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, altıncı ay çok uzun, inşallah o kadar sürmez. Bakın üçüncü kişi dedik ya, Allah'ım bu kadar mı güzel bir enerji. Siz görün ya, ben gösteriyorum. Böyle ne yapacaksınız biliyor musunuz? O dilekler böyle o şifalanma evresi. Çünkü çok negatif enerji yüklü bir birliktelik. Üçüncü kişilerin maalesef ki öz iradesiyle yapılmış, aranıza böyle çomak sokulmuş, sizden uzaklaştırılmaya çalışmış ama o kadar güzel güzel dilekler, o kadar güzel kaynaklar bulacaksınız ki beni dinleyen e, şu an arkadaşlarım bir şifa enerjisi şart. Burada yazıyor zaten, göstereyim yine. Üçüncü kişilerin gitmesi için, dileklerinizin gerçekleşmesi için bu kişiyle mevcut e, gelecekle alakalı, hmm, nasıl diyeyim size, büyük bir adım atabilmek için belki aynı evde yaşayacaksınız, belki nişanlanacaksınız, belki evliliğe adım atacaksınız ya da ilişkinizin artık bir adı olacak. Ee, ve bu kişi böyle nasıl diyeyim size dipsiz bir kuyun içerisine atacaksınız. altı gün, altı hafta, ayın altısı, on altısı, yirmi altı tarihleri arasında ama lütfen siz de boş durmayın. Şifa enerjisi çalıştırın. Çünkü bu kişi e, o kadar farkında değil ki Aklınızdaki kişi ona yapılanların, e, arkasından çevrilen işlerin, dolapların karşısındaki insanı böyle melek gibi görüyor olabilir. Maalesef bu negatif enerjilerde bu tarz durumlar e, çok mümkün. Çünkü çok büyük engeller, zorluklar, e, mesafe böyle dağ gibi büyümüş aranızda. E, bu kişi de arada kalmış. E, ne yapacağını bilmiyor. Boğa Oğlak da burada bu arada. Yani size gelse olmuyor, oraya gitse olmuyor. Ben ne yaşıyorum diye kendini sorgulayan bir karşı taraf var karşımızda. Ve gerçek düşüncesinde ne mi var? <laughs> Göstereyim mi? Yani anlaşmazlıklar, tartışma, çekişme, yani uyumsuzluk ama çevredeki olumsuz enerjiler, yani şöyle göstereceğim, ben bu olumsuz enerjileri görmekten bugün tükendim. Yani diyor ki sen benim ruh eşimde, ruh eşimsin ve ben senden üçüncü kişiler yüzünden neden ayrı kalmak zorundayım diyorum ya, bu kişi kendi öz iradesini yönetebilecek kapasiteye şu an maalesef değil, gerçekten anlayış gösterin çünkü çok fazla negatif enerji var. Kendi iç dünyasında sizinle geçirdiği o güzel zamanlar var. Hani anılar olur ya, bir film izlerken e, omuzunu, onun omuzuna yatmışsınızdır. Film izlerken belki de o omuzundan o kokunuz burnuna geliyordur. Yani böyle ufak ufak detaylarda boğulan bir karşı taraf var karşınızda. Şu an tek isteği bu ruh eşimden ayrı olduğum zaman dilimi geçsin. Ben onu seviyorum ve tekrardan onunla bir yola girmek, onunla mutlu bir zaman dilimi geçirmek istiyorum diyen biri var. Ve diyor ki Allah'ım ya, ay çok güzel değil mi? Göstereceğim. Bakın. Allah'ım, bu şifa enerjisi çalıştırılırsa, beni dinleyen canlarım, bu kişi için ve ilişkiniz için bir adım atarsanız, kendi içerinizde inancınızı yükseltirseniz, enerjinizi yükseltirseniz, biliyorum çok yıprandınız, çok üzüldünüz, umudunuzu yitirdiniz belki de ama bu kişi gelecekte bir aile kuracaksınız. Bu çünkü bu kişi ruh eşiniz ya da ayrıydınız, evliydiniz, ayrılmak üzeresiniz, araya üçüncü kişi girdi. Tekrardan yolunuz bir. Bu kişi size ait arkadaşlar. Gelecekte de sadece sizinle olmak isteyen biri. Yani kendi e, içinden gelen, yani kalbinde sadece siz varsınız ama belli bir süre bu negatif enerjiye maruz kaldığınız için belki de şu an beni dinleyen taraf diyor ki altı ay öncesine kadar, altı gün, altı hafta, altı ay, ayın altısı, on altısı, yirmi, yirmi altısı bu e, zaman diliminde aslında her şey o kadar güzeldi ki ben bu dünyada cenneti gördüm diyor belki de. Diyorum ya, bir anda olmuş her şey.
Ve şu anda risk almak, e, tekrardan sizinle bir yola girmek istiyor ama nasıl diyeyim size, eli kolu da bağlı. Bir yandan da korkuyor ama uyanmaya başlamış. Yani çevreden dönen dolaplar, e, neler yapılıyor sizinle alakalı. Böyle ufak bir ışık olmuş. Belki de e, bir tartışma esnasında ya da ufacık da olsa bir şey hissetti olumsuz derecede. O yüzden artık böyle gözlerini açmaya başlamış. Elmayla armudu ayırt etme zamanı gelmiş. Yani ilahi adalet artık sizinle. Çünkü gelecekte geç, geçmişte yaşadığınız durumlar zaten doğru zaman dilimi olmadığı içinmiş. Yani iyi ki de o süreçte ayrıldınız. Çünkü benim her zaman söylediğim bir söz var. Büyük aşklar, büyük tutkular. Eğer böyle kaotik ve karmaşa, kaos içerisinde bir olaya maruz kalırsa oradan yara almadan çıkamıyor maalesef ve o süreçte kişilerinden, kişiler birbirlerinden uzak kalmalı ki o mevcut güzel enerji, aşk, tutku yok olmasın. Çünkü bir şeylerin savaşını verirken aranızdaki o güzel sevgiyi, aşkı, saygıyı kaybediyorsunuz maalesef. Çünkü karşı taraf anlayış göstermiyor. Siz e, onun bu tavırlarına hırçınlaşıyorsunuz, anlayış gösteriyorsunuz, sabırda sükutta kalıyorsunuz ama bir yere kadar sonra belli bir yerden sonra ipler kopuyor. O yüzden bu süreç sizin için doğru bir zaman dilimiymiş. İyi ki de kopmuşsunuz. İyi ki de araya üçüncü kişiler girmiş. Çünkü bundan sonraki süreçte sizin kıymetinizi, sizinle olan e, zaman dilimini birlikte geçirdiği zamanları ne kadar huzurlu, ne kadar e, kaygısız, güvenli olduğunu fark edecek. İyi ki de ayrılmışsınız diyorum bakın. Ve sizin için çok büyük bir risk alacak, bir adım atacak hayatıyla ilgili. Bu aradan üçüncü kişilere altılı bir zaman diliminde ya altı aylık bir süreç ya da on haftalık bir süreç içerisinde yavaş yavaş temizlemeye başlayacak aklınızdaki kişi. Peki bakalım benim canlarım nasıl hissediyormuş? Hadi size de bakalım. Yay, koç ve balık da burada bu arada. Nasıl hissediyormuşsunuz? Size de bakalım. Çok güzel oldu ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar lütfen şifa enerjisi çalıştırın. Her zaman söylüyorum. Bana diyorsunuz ki Pınar'ım şifa enerjisi e, nasıl çalıştırılır? Bu sizin yapamadığınız zamanlarda, çünkü beyniniz bu kişiye o kadar e, adapte ki ben ne söylersem söyleyeyim siz uyumlanamıyorsunuz, olumlanamıyorsunuz. E, çünkü sürekli kaygı çalıştırıyorsunuz. Kaybetme korkusu, ya bu süreçte benden iyice uzaklaşırsa, ya sevgisi biterse, ya beni tercih etmezse. Bu kaygıları çalıştırdığınız için e, siz maalesef zor şifalanıyorsunuz. O yüzden benimle birlikte ilerlediğinizde e, daha farklı uygulamalarla, daha farklı çalışmalarla, e, çok samimi ve içten söylüyorum. Benimle çalışan arkadaşlarım da bilir. yedi günlük ve yirmi bir, yirmi bir günlük süreçte gerçekten o ciddi derecede değişimi kendinizde görüyorsunuz.
Hadi bakalım. Sizlere de bakıyorum ve kapatıyorum. Nasılsınız? Ah ah, akıl ve kalp arasındaki e, uyumu yakalamaya çalışan bir dinleyicim var şu an. Yani ılımlı yaklaşmak istiyorsunuz, iyi geçinmek istiyorsunuz ama o kadar da iyi niyetli değilim diyorsunuz. Haber bekliyorsunuz, bana ulaşsın, benimle irtibat kursun ya haber versin, bana açıklama yapsın. Tamam ben onu yine beklerim diyen bir dinleyicim var. Affedebilirim, hoş görebilirim. Tamam, yapılan yanlışlar sonucu e, bana çok acı çektirdi. Bana adil olmadı, e, bana kötü davrandı. Aslında ben bunu hak etmedim diyen bir dinleyicim var ama diyorum ya, akıl ve kalp arasında kalmış. Şu an politik davranıyor olabilirsiniz. Acınızı böyle kalbinize gömmüş, sosyalleşmiş olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla zaman geçiriyor. Kendinizi işinize adapte etmiş olabilirsiniz. Artık beni dinleyen taraf böyle stratejik bir yol izlemeye <laughs> karar vermiş ve artık emin adımlar atmak istiyorum diyor. Ve son iki daha, tek olmak, yani yalnızlık, o e, kopukluk hissi var sizle. Aslında bir yanınız başkalarıyla iletişim kurmak istiyor. Duygusal bağdan bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Sosyalleşmek, arkadaşlarıyla zaman geçirmek, dışarıya çıkmak e, ya da farklı bir aktiviteye katılmak ama e, kendinizi buna hazır hissetmiyorsunuz ruhsal olarak. Ve diyorsunuz ki son iki kart, e, düşüncelerimi, her şeyi kontrol altına almaya çalışıyorum. Çünkü ona o kadar kırgınım, o kadar kızgınım ki artık onunla karşı karşıya gelip yüzleşmek, hesaplaşmak istiyorum. Yani e, boğaz çakranız şişmiş olabilir. Yine bende bir tıkanma. Ona son defa söyleyeceklerimi söyleyeyim. Bundan sonraki süreçte ya siyah ya beyaz, benim hayatımda griye yer yok. Bir karar versin diyorsunuz. Ve çok özledim. Yani benim artık nasıl diyeyim size, e, sevgiye, şefkate, korunmaya ihtiyacım var diyen bir dinleyicim var. Biliyorum zor bir süreç. Maalesef büyük aşklar e, zorlu sınavlardan geçer, her zaman söylerim. Sınanmayan hiçbir e, aşk gerçek aşk değildir canlarım. Şimdi bugünlük benden bu kadar olsun mu olsun? Hadi size bir dilek de tutturayım. Bana ulaşmak isterseniz dediğim gibi açıklamalar kısmında iletişim numaralarım, Instagram ve WhatsApp adresim mevcut. Hadi bir dilek tutun.
Bütünün hayrına olur inşallah. Bu sorduğun soru her neyse e, olasılık dışı değil, ihtimal bile var. Mümkün görünmeyen bir konu dahi olsa bile negatiften arıp şifalanmaya devam et diyen bir e, açılım. Diyorum ya, negatiften arının ihtimali bile yok. Yani bu dileği bile dilerken şunu demiş olabilirsiniz. Bu sordum, biliyorum, soruyorum ama benim için imkansız. Sizin için imkansızsa dilerken imkansız olacak arkadaşlar. Diyorum ya, korku kaygı çalıştırmayın, olması gerekenler zaten olacak ama kendi kaderinizi değiştirmek daima sizin elinizde. Siz ne isterseniz günün sonunda o güzel kalbinizden ne geçiyorsa, gerçek anlamda istiyorsanız o sizin olur. O yüzden lütfen e, ağzınızdan çıkanı her zaman söylediğim gibi kulağınız duysun. Sizleri öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın canlarım.